Halil Ustam, Computestçi Halil Usta, Turda Oto Ekspertiz'de şu anda araç altı görüntülemesini yaparken enteresan bir durumla karşılaştı. Evet Halil Ustam, sendeyiz, dinliyoruz.
Abiciğim, bu araba kaç değişendi geldi?
3 değişen ön parça diye geldi.
3 değişen ön parça diye geldi. Bu arabada 8 tane değişen artı bu araba şu işaretlediğimiz yerden kesilerek bak şuralarda görebilir. İki arabadan bir araba birleştirmişler. İki arabadan bir araba birleştirerek, çünkü bu araba ağır bir hasar almış, sağlam bir arkayı aynı kasadan getirip montalama yapmışlar.
Evet, iki arabadan bir araba yaptık.
Tabii bu arabada ne airbagler var ne de elektroniğinde bir düzgünlük var. Altlarındaki deformasyonları görüyor musun?
Evet.
Kesekli tarla gibi. Yani vatandaş söylemleriyle görünenin hiç alakası yok. Keşke herkes doğru olsa.
Mümkün değil.
Şimdi sen baktırmasaydın, bunu üç parça ön diye geçseydik ne olacaktı?
Elimizde patlardı.
En kötü 150 milyar zararın olacaktı.
Abi.
Onun için de her zaman getirip baktırmanızda fayda var.
Aynen öyle. Biz de onun için geldik zaten.
Aynen abi.
Güvendiğimiz için çıktık geldik.
Aynen, aynen. Saygılar sunarız. İyi günler dileriz.
Müşterimizin yüzünü ve aracımızı göstermiyoruz.
Evet. Aynen.
Hem müşterimizin hem de aracımızın itibar anlamında zedelenmemesi için sadece alıcının menfaat ve çıkarlarını korumak için Turda Oto Ekspertiz olarak güven tazeleyip tekrar aracımızın maalesef ki yanamayacağını bilgilendirdik.
Çünkü bu araba yaramaz abi size. Evet. Akislerin gitmiş, rotların gitmiş.
Akis körükleri de patladı.
Körükleri. Yani bu arabanın partikül hep sökmüşler.
Partikül de boş değil mi?
Tabii onlar böyle.
Zırıntı ondan geliyor efendim. Teşekkür ederiz Halil Bey.